Galatasaray'ın Beşiktaş karşısında puan kaybetmez. Maçı kazanırsa daha doğrusu ben Galatasaray'ın şampiyonluğuna kesin gözüyle bakarım. Yabancı hakem kararı alınacak olsaydı bu zamana kadar yabancı hakem kararı açıklanırdı. Çünkü Serdal Adalı diyor ki ister yerli olsun ister yabancı olsun biz Galatasaray'ı yeneceğiz kardeşim. Jose Mourinho. Sonra dersin ki Karadeniz çetesi var. Al abi buyur işte. Portekiz çetesinin var niye demiyorsun?
Var hani
Samsunspor'u kazanamayan, Samsunspor maçını kazanamayan bir Fenerbahçe'nin bu ligde şampiyon olabilme ihtimali yok. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç şampiyon olsa da şampiyon olmasa da görev süresinin sonuna kadar Fenerbahçe'de kalacak.
Kaç? Gökhan abi, mister Dinç'e hoş geldin. Yeni bir mister Dinç'te daha yine seninle beraberiz.
Herkese merhaba, herkese hoş geldi. Bundan önceki mister Dinç bölümünde göstermiş olduğunuz ilgi için son derece teşekkür ediyoruz. Bu video başta olmak üzere tüm videolarımızı likelamayı unutmuyorsunuz. Ve en önemlisi kanalımızı abone olmadan izliyorsunuz. Abone olmadan izlemezseniz seviniriz. Abone olup likelayacaksınız ve hatırlatmaları, zaman var ya orada bir tane saat, o çanı da açacaksınız. Ee, biz ne zaman buradaysak tak diye karşınıza çıkacağız.
Abi Süper Lig'de kritik bir haftaya giriyoruz. Galatasaray Beşiktaş deplasmanında bu hafta. Fenerbahçe'de Bodrumspor deplasmanında. Önce bir Galatasaray Beşiktaş maçıyla bir başlayalım. Öyle bir girelim. Ee, ne düşünüyorsun abi? Hem Galatasaray tarafından hem Beşiktaş tarafından derbiyi nasıl yorumlarsın?
Abi şöyle, Galatasaray Beşiktaş derbisini kazanırsa şampiyon olur. Ee, daha sonrasında alacağı rüzgar arkasına çok da zorlu bir e, maçları varmış gibi bir e, algı var ya, işte Samsun deplasmanı, Göztepe deplasmanı, sanki bir tanesi e, Camp Nou'ymuş gibi, e, bir tanesi de Giuseppe Meazza'ymış gibi. E, ben hiç de o kadar zor olacağını düşünmüyorum. Galatasaray'ın Beşiktaş karşısında puan kaybetmez. Maçı kazanırsa daha doğrusu e, ben Galatasaray'ın şampiyonluğuna kesin gözüyle bakarım. İlerleyen dakikalarda buna sadece ya bu konuda böyle düşünen tek adam değilim. Yani Fenerbahçe'nin çok önemli isimlerinden e, birileri de benim gibi düşünüyor. Onu da anlatacağım kim olduğunu.
Var.
Samandıra'da neler konuşulduğunu detaylı bir şekilde anlatacağım Galatasaray'la ilgili. Galatasaray kısmını şöyle gelelim. Galatasaray'da moraller yüksek. Alanya-Antalya maçı milli aradan önce Alanya'da istediği skoru aldı. Antalya'da istediği oyunla beraber bol gollü galibiyet ve taraftarla barışmış bir Galatasaray. Dolayısıyla bu Galatasaray'ın Galatasaray'ın karşısında durabilecek bir gücü olmadığını da gösterdi bize aslında. Yani Galatasaray Antalya maçında ortaya koyduğu futbol, o iştahlı futbol, taraftarının desteği derken aslında şampiyonluğa oynayan, sezon başından beri aynı şeyi söylüyoruz. Şampiyonluğu oynayan bir tane takım var bu ligde. O takımın adı da Galatasaray. Kimse kusura bakmasın. Yani Beşiktaş şampiyonluk yarışında yok. Fenerbahçe şampiyon gibi oynamıyor. Zaten şampiyonun dokuz puan gerisinde.
Ama üst üste bir altı puan, altı maç kazanmıştı abi Mourinho.
Şimdi
Hatta yanılmıyorsam yedi maç kazandı üst üste.
ya isterse altı maç kazan, isterse on altı maç kazan. Yani sonuçta lider kaç puan kaybetti ona bakacaksın.
Tabii şu an dokuz puan gerindesin.
Galatasaray ile Fenerbahçe arasında dokuz puan fark var. Biz buradan on puan demiştik.
Fenerbahçe olağanüstü bir performansla o on puanlık puan farkını dokuz puana indirdi ve şampiyonluk şarkıları söylenmeye devam ediyor hala Fenerbahçe'de. Ciddi anlamda bunu anlayabilmek için e, yani yurt dışında üniversite, burada master, orada uluslararası başka şeyler yapmak lazım. Ben Fenerbahçe camiasının içinde bulunduğu durumu anlayabilmiş değilim. Galatasaray'ın önemli avantajları var. Galatasaray formda.
Neler abi onlar?
Galatasaray Türkiye Ligi'nin üstünde bir kadro kalitesine sahip. Galatasaray'ın Osimhen'i var. Galatasaray'ın e, Barış Alper'i var. Galatasaray'ın Frankowski'si var, Torreira'sı var, Sara'sı var, Muslera'sı var, Davinson'u var. Milli takımda gol atan Abdülkerim'i var, var oğlu var. Yani Galatasaray'da alternatifi, inisiyatif alabilecek oyuncu alternatifin o kadar fazla ki. Birisi dursa birisi yapar, birisi dursa birisi yapar, birisi dursa birisi yapar ama Osimhen kesin yapar diyorsun. Şimdi Beşiktaş'ta Beşiktaş'ın nesi var? Beşiktaş'ın Gedson'u var, Rafa'sı var. Bir de Mert'i var.
Kalecisi.
Yani Mert, Gedson, Rafa. Bu üçlünün dışında ön plana çıkarttığın Immobile. Gerçekten büyük bir ayak kırıklığı.
Yok gibi abi.
on milyon maliyeti var. Yani ve verdiği performans skandallar ötesi. Şimdi dolayısıyla yani Galatasaray'ın bu kadar önemli avantajı, bir de dokuz puanlık avantajı var ve şampiyonluğa oynuyor. Ee, dolayısıyla ben Galatasaray için kağıt üstünde kolay ama realitede e, çok da kolay bir maç olmayacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın da bunun yanı sıra avantajları var. Saha seyirci avantajı var. Bir sonraki maddemiz hakem olacak. Onunla ilgili detayları da e, anlatacağım. Orada da ilgili e, federasyonun almış olduğu, daha doğrusu almaya yakın olduğu kararlar var. Onları da anlatacağım. Bunu da e, bilgisini vereyim. Saha ve seyirci avantajından buraya geldim. Saha ve seyirci avantajı önemli. Seyirci Galatasaray Beşiktaş'ta artık önünde iki tane maç var. Bir tane kupa, bir hedefim var. Bir kupa hedefim var. O da Ziraat Türkiye Kupası. Ve önünde o kupa finali, yarı finali ve finali var. İki maç oradan. Bir de Galatasaray Fenerbahçe maçları var ligde oynayacağın. Beşiktaş'ın taraftarıyla barışması için, Beşiktaş'ın taraftarıyla bir araya gelebilmesi için ve o mutlu günleri yaşayabilmesi için Galatasaray'a mutlaka Galatasaray maçını kazanması lazım. Beşiktaş yöneticileriyle yaptığım görüşmede ne olursa olsun hakem tarafına da ufak ufak böyle geçelim istiyorum ben, izin verirsen.
E, tabii ki abi.
Çünkü onların beklentisi şu: ne olursa olsun, yerli de olsa yabancı da olsa biz Galatasaray'ı yeneceğiz görüşü var. Yani Beşiktaş yönetimi de, başkanı da, teknik heyeti de, futbolcusu da Galatasaray derbisine kilitlenmiş durumda. Galatasaray'ı kazanmak, Galatasaray derbisini kazanmak, iyi oyunla kazanıp yenmek. Çünkü Fenerbahçe'yi bir sıfır yendin ama akıllarda e, o maçta hani Fenerbahçe iyi oynadı biz kazandık gibi bir inanış var Beşiktaş'ta.
Ama Fenerbahçe de iyi oynamamıştı o abi o maçta.
<coughs> Yani en azından Beşiktaş taraftarının algısı o yönde. Yani hani biz bir şey oynamadan kazandık gibi bir algı var. Dolayısıyla iyi oyunla Galatasaray'ı da Fenerbahçe'yi de ligde yenip kendi işini tamamlamak istiyor Beşiktaş. Yani ben şampiyonu belirleyecek herhangi bir şey yapmadım. Üzerime düşeni yaptım. Ben Beşiktaş'sam Galatasaray'ı da Fenerbahçe'yi de yenerim. Kaldı ki Solskjaer'i yenebilmek, Solskjaer'le Beşiktaş'ın ortaya çıkartmış olduğu bir karakter var. O duruşta Beşiktaş'ın en önemli avantajlarından bir tanesi. Yoksa kadro anlamında herhangi bir avantajı olduğunu düşünmüyorum.
Abi şöyle bir e, bilgi vereyim sana. Beşiktaş bu sezon e, Süper Lig'de ilk beş sırada oynadığı e, maçların hepsinde on beş puan toplamış ve bu on beş puan onu ilk beşteki lider hale sokuyor.
Puan, liderle puan farkı kaç Beşiktaş'ın?
Vallahi hesaplayamıyorum abi. iki senedir hesaplayamıyorum ben onu maalesef.
İki senedir kimse bakmıyor değil mi?
Aynen. Ama Beşiktaş şu andaki ligdeki ilk beş <coughs> e, takımı en çok mağlup eden ve onlardan en çok puan alan takımlardan birisi.
Tamam, o zaman şöyle, ben notlarımı almışım. Bak notlarımı almışım, o yüzden gülümsedim. Trabzon bir, Beşiktaş bir, Galatasaray iki, Beşiktaş bir, Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır, Beşiktaş iki, Trabzonspor bir, Beşiktaş'ın iki maçı var. İçeride Galatasaray, dışarıda Fenerbahçe. Galatasaray üç bir yeniyor deplasmanda Fenerbahçe'yi. İçeride Beşiktaş'ı iki bir yeniyor. İçeride Trabzonspor'u dört üç yeniyor. Fenerbahçe ile sıfır sıfır berabere kalıyor. Ve Galatasaray'ın ikisi de deplasmanda olan Beşiktaş ve Trabzonspor maçları var.
Evet.
Eğer Galatasaray Beşiktaş deplasmanında kazanarak çıkarsa İnönü'den ben Galatasaray'ın kesin şampiyon olacağını düşünüyorum.
Zaten adını da biz şampiyonluk derbisi olarak e, nitelendirdik abi.
Evet, yani şampiyonluk derbisi derken taraflardan yani <clears throat> evet.
Yani Galatasaray için. Yani Beşiktaş için de bir güzel, iyi bir prestij maçı.
<coughs> Bence prestij maçı çok da kıymetli.
Şöyle abi. Beşiktaş Fenerbahçe ile oynadığı maçtan önce yine küçük ufak çaplı bir buhran yaşıyordu Van Bronckhorst döneminde.
Hı hı.
Ee, ama çok güzel reaksiyon vermiş takım. Fenerbahçe'yi yenmişti. Şimdi yine ufaktan bir buhrana girdi. on, on kişilik Gaziantep'i yenemedim Dolmabahçe'de.
dokuz kişilik Konya'yı yenemedim.
dokuz, dokuz kişilik Konya'yı yenemedin abi.
Adana Demirspor'a puan kaybettirdim.
Adana Demirspor'u puan kaybettin. E şimdi geldi yine bir çıkış maçı Beşiktaş için. Beşiktaş tarafından bakarsak da yani önemli bir maç.
Ya Beşiktaş için Beşiktaş için çıkış maçı değil ama taraftarıyla barışma maçı. Yani taraftarına büyük bir hüsran yaşattı ve bu kabusu yaşatanlar da İstanbul'un çeşitli A V M'lerinde elini kolunu sallaya sallaya gezebiliyor. Hasan Arat ve yöneticilerinden bahsediyorum. Beşiktaş'a bu kötü tabloyu, bu karanlık tabloyu bırakanlar gezerken Beşiktaş taraftarı çilesini çekmeye devam ediyor. Ben Beşiktaş taraftarının ne olursa olsun, şimdi Beşiktaş taraftarında şöyle bir durum var. Sevinmek için sevmiyor. Yani sevinmek için sevmiyor.
Evet abi.
Dolayısıyla başka bir ilişki var e, taraftarla e, futbol takımı arasında. Şöyle durunca da Hasan Arat deyince aklıma Hasan Arat'ın basın toplantısındaki oturuşum geldi. Şöyle oturayım da bari.
Abi burada oturabilirsin. Burada karşında Hasan Arat yok, ben varım. Ben de öyle şeylere takılmıyorum abi.
Eyvallah. İyi, izle, izleyiciler.
Biliyorsun sen bir de sen benim büyüğümsün. Sen istersen abi yani bacaklarını dediğim gibi amuda bile kaldırıp oturabilirsin canım abi.
Eyvallah. Estağfurullah. Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Ondan hiç e, şey yapma.
İzleyicilerimize saygısızlık olmasın. Gelelim gündemin ikinci maddesine, yabancı hakem maddesi.
Evet.
Yabancı hakemle ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'nun aklının bir hayli karışık olduğunu söyleyeyim. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yöneticileri Beşiktaş Kulübü'ne bundan üç gün önce, dört gün önce biz bu derbiye ve geride kalacak bütün derbilere, ligin altındaki maçların tamamında düşme mücadelesi veren takımların birbirleriyle oynadıkları maçlarda yabancı hakem uygulaması getirmeye, getireceğiz dedi. Ancak maalesef ki Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu yöneticilerin baskısına bir türlü ikna olmuyor. Ve halihazırda bu bir bilgi değil ama beklenti olarak söyleyeyim. Yabancı hakem kararı alınacak olsaydı bu zamana kadar yabancı hakem kararı açıklanırdı. Çünkü sadece bu maç özelinde alınacak bir karar olmamalı. Yoksa her maçta böyle bir beklenti içerisine gireceğiz. Şimdi E, maçın hakemi muhtemelen, yani ben federasyondan biz bunu pazartesi günü çekiyoruz.
Evet abi.
E, muhtemelen salı günü, yani yarın Türkiye Futbol Federasyonu bu maçın hakemiyle ilgili ya da yabancı hakemle ilgili bir açıklama yapacaktır. Ülkenin içinden geçtiği durumu da düşünerek onu da göz ardı etmeden söylüyorum. E, bunu bir fırsat olarak da değerlendirebilir. Türkiye Futbol Federasyonu bu sebeple bu maça yabancı hakem ataması yapmayabilir.
Hmm.
Bendeki beklenti bu zamana kadar eğer ki bu maçı yabancı hakem yönetecek olsaydı bir şekilde Türkiye Futbol Federasyonu kulüplere yazılı olarak yazardı. Ancak ne var ki? Ancak ne var ki? Bütün bunlara rağmen bilgi daha paylaşayım. Hali hazırda Türkiye Futbol Federasyonu'nda bundan üç dört gün önce yabancı hakem konusunda ısrarcı ve iştahlı olan e, Federasyon Yönetim Kurulu üyelerinin aynı iştahının olmadığını da söyleyebilirim.
Lütfen abi.
Buna rağmen Beşiktaş Kulübü hali hazırda beklemeye devam ediyor. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu'nun ne yapacağına tam anlamıyla e, anlayabilmiş değiller. Yöneticiler başka şey söylüyor, federasyon başkanı başka bir şey söylüyor. Bu kadar farklı zıt karakterlerin bir arada nasıl doğru bir e, karar vereceklerini zaten bir tarafa e, koyalım. Ama Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı ile ben şu konuşmayı gerçekleştirdim. Serdal Adalı diyor ki ister yerli olsun ister yabancı olsun biz Galatasaray'ı yeneceğiz kardeşim. İster yerli ister yabancı biz Galatasaray'ı yeneceğiz diyor.
Olaya başka yerden bakıyor.
Ancak ben talebimi yerine getirmek zorundayım. Çünkü sen Fenerbahçe Galatasaray maçına verdiysen bunu şimdi ülkede nasıl bir reaksiyon vereceğini bilemediğin dakikalardan geçiyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu normal şartlar altında ülkenin durumu bu durumu şu anki pozisyonda olmasaydı Beşiktaş Kulübü'nün yapacağı hazırlı açıklamalar bile hazırdı. Bak, Türkiye Futbol Federasyonu yerli kararı alsaydı Beşiktaş Kulübü'nün yabancı hakemle ilgili beklentisini içeren bir açıklama, üstelik künk gibi, yani künk böyle duvar gibi, böyle beton gibi, beton bir künk gibi e, hazırdı ve hani ciddi anlamda yoğun eleştiri e, talep ediyor.
Hmm. Künk ne demek abi?
O açıklamayı yapacaklar mı yapmayacaklar mı da bilmiyorum. Yani benim düne kadar bu olaylar Türkiye'de yaşanan olaylar yaşanmadan önce Türkiye Futbol Federasyonu'nun yabancı hakemle ilgili karar alacağına dair inancım son derece yüksekti. yüzde onluk yerli pay hakkı vardı. Ama şimdi bunu fırsat bilip yabancı hakem değil yerli hakemle devam edip, peki ben de soruyorum. Yerli hakem getirdin. Beşiktaş'ın talebini görmezden geldin. Tıpkı Galatasaray'ın taleplerini görmezden geldiğin gibi.
Evet.
Böylelikle Galatasaray'la birlikte Beşiktaş'ı da karşına almış oldun. Sadece arkanda Fenerbahçe ve Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a yakın olan bazı kulüpler. Kimler onlar? İşte Çaykur Rize, Alanya, Bodrum, geleceğiz Bodrum tatiline, <coughs> Kasımpaşa gibi e, kulüplerle birlikte e, onların desteğiyle varlık mücadelesi veriyorsun.
Bol.
Eğer ki, unutmasın Sayın Başkan İbrahim Hacı Osmanoğlu, eğer ki Fenerbahçe şampiyonluk yarışından uzaklaştığı Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu ve yönetimini veya M H K'sini veya aldığı kararları eleştirmezse ben bu işi bilmiyorum. Bundan önce hep öyle yaptılar. Dolayısıyla bir takımın desteğini ya da o takım sayesinde Anadolu takımlarının bazılarının desteğini almak yerine tamamen herkese Uzak eşit mesafede olmayı tercih etmeliydi. Bence İbrahim Hacı Osmanoğlu bunu başaramadı. Dolayısıyla ben üç gün öncesine, dört gün öncesine kadar yabancı hakemle ilgili ikna çabalarının yoğun olduğunu, ancak o yoğunluğun yavaş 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 uzaklaştığını düşünüyorum. Bu konuda da yanılabilirim ve keşke yanılsam. Çünkü şöyle, yerli hakem getirdim ve maçın ilk başı Beşiktaş'ı karşına aldın ve maçın ilk on dakikasında, yirmi dakikasında kırmızı kart penaltı vermedi ya da kırmızı kart penaltı verdi olmayan bir şekilde senin lehine. O taraftarı nasıl susturacaksın?
Tabii susturamaz.
O taraftarı nasıl susturacaksın? Bak, o taraftarı sadece spor anlamında da susturamaz. Dolayısıyla başka bir tarafa doğru e, bir reaksiyon olabilir. Yani burada önemli olan Türk futbolunun kurtuluşuysa, Türk futbolunun zarar görmemesi ise bence bu maça derhal hemen yabancı hakem alım verilmeli.
Abi hani maça yabancı hakemin gelmesi aslında Beşiktaş'ın aleyhine bir durum.
Evet evet.
Hani Beşiktaş bunu bile bile isteye isteye e, başvuruda bulunuyor zaten.
Aynen, çünkü adalet istiyor abi. Ya aslında fırsat veriyor İbrahim Hacı Osmanoğlu'na.
Hadi kullan.
Kullan kardeşim diyor. Yani ben, kullan kardeşim ya, ben istiyorum diyor ya, ben istiyorum.
Kullanabiliyorsan kullan.
Galatasaray da istiyor, ben de istiyorum. Ver kardeşim diyor. Ama
Abi bu nasıl bir güç ki? Mesela İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu hani sen diyorsun ya ikna etme çalışmaları artık e, yoruldular, daha ikna edemiyorlar.
hı.
Sen isim de vermiştin. Mecnun Otyakmaz, Ceyhun Kazancı.
Evet. Ceyhun Kazancı Bey. Ben bu karardan sonra istifa olacağını da düşünüyorum, söyleyeyim.
Abi nasıl bir güçtür ki İbrahim Hacı Osmanoğlu'na Beşiktaş Galatasaray maçına yabancı hakem getirtemeyen güç Galatasaray Fenerbahçe maçına yabancı hakem getirtti. Bu güç nasıl bir güç abi?
Nasıl bir güç? Şöyle söyleyeyim. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun kendi kurduğu bir güç. Kendisi zaten Mecnun Otyakmaz da yabancı hakem konusunda İbrahim Başkan da şunu söylüyor. Üçlü konuşuyorlar. Üçlü konuşurken şunu ifade ediyor. Ya bak, yabancı hakemi biz de bizi dinlemedin. Hı hı. Yabancı hakem dedin, yabancı hakem getirdin. Bari bu maçlarda bizi dinle de şu işi yap. Çünkü o zaman yabancı hakem getirmeyelim diyenler yabancı hakem gelince şimdi düşünsene ters. Bari baba bak, o zaman düşünmüyorduk yabancı hakemi.
Evet abi.
Şimdi yabancı hakem diye ısrar eden biziz. Düşün artık ne olduğunu yani. Hani sen çünkü bu kapıyı açtın, bu dengeyi sağlamak için bizim bu maçlara da yabancı hakem vermemiz lazım diyorlar.
Evet.
Gelelim Bodrum tatiline.
Evet abi, Bodrum tatili. Ee, Bodrum'da Cuma günü sıcaklık on altı derece, sıcak suyu, sı- deniz suyu sıcaklığı ise yirmi bir derece abi. Ee, Fenerbahçe Bodrum deplasmanında. Nasıl bir maç bekliyorsun Bodrum'da?
Ben Fenerbahçe için e, Bodrum maçının tam bir tatil havasında geçeceğini, Galatasaray'la oynayacakları kupa maçı öncesinde tam bir dinlenme, bir antrenman, antrenman maçı edasında geçeceğini düşünüyorum. Bunun için elimde elle tutulur çok somut sebepler var. Ee, somut sebepler var. Yani somut somut konuşacağım.
Açıklayacak mısın abi o somut sebepleri?
Soyut değil, somut somut konuşacağım. Hepsini tek tek anlatacağım. Çok somut yani elimdeki veriler. Fenerbahçe Bodrum tatiline gidiyor. E, iki gün tatil yapacak ve oradan gelecek. Tam bir rahatlamış şekilde. O rahatlamayla, o e, huzurla, o e, huşu içerisinde e, Galatasaray'la oynayacağı kupa maçına e, hazırlık yapacak Fenerbahçe. Büyük bir moral bulacak. Çünkü neden? Trabzonspor yeni hocasıyla birlikte e, yanılmıyorsam dört altı maçta dört galibiyet iki beraberlik, üstelik hiç de gol yememişler. Yanım, yanlış yanlışmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam Bodrumspor e, hocasıyla beraber.
Bodrumspor.
Şimdi dört maç, evet,
Joao Morais. altı maç, dört galibiyet, iki beraberlik ve hiçbir şekilde gol yemedi.
evet gol yemeden, gol yemeden. Şimdi peki o gol yemeden e, altı maçı geçirmiş olan Bodrumspor'un kalecisinin iki sıfır önde oldukları bir maçta ikinci sarıdan vakit geçirmeye yönelik kırmızı kartla oyun dışında kaldığını hatırlayalım.
Kim gösterdi abi onu?
Kadir Sağlam.
Ee, Jose Mourinho'nun Vincic'in yanında azarlamış olduğu hakem.
Tabii. Tabii. O çok çok böyle hani gerçekten Türklüğe, hakemliğe, hakem arkadaşlarına sahip çıkan onurlu, gururlu, şerefli Türk hakemi Kadir Sağlam o maçta gerçekten ikinci sarı kartı gösterdi.
Hem de koşa koşa gitti gösterdi abi.
Tabii tabii yani öyle çok böyle acilen ben fırsatı yakaladım.
Ben pozisyonu net hatırlıyorum. Tabii koştu gö- gösterdi.
Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed diyerek Allah Allah nidalarıyla giderek çat diye bastı. Oh dedi Kadir Sağlam.
O kaleci abi altı maçtır gol yemedi.
Oh dedi Kadir Sağlam. Allah'ım sana şükürler olsun, sana geliyorum. Yani Allah'ım sana şükürler olsun dedi. Böyle bir fırsatı verdi bana. Çat diye verdim. Yapıştırırım Sayın Başkan selam olsun dedi. Çat Jose Mourinho dedi ve bitirdi işi. Şimdi aynı Fenerbahçe'nin mesela Rize maçı için de söylemiştim aynısını. Şimdi söyleyeceğim şeyi.
Deplasmandaki mi, içerideki mi?
Hiç fark etmez. Fenerbahçe'nin içeride dışarıda Çaykur Rize ile e, fark etmiyor yani. Kasımpaşa ile de fark etmiyor mesela. Şimdi bak kardeşim çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bu sezon Alanya Fenerbahçe içeride dışarıda beş gol atmış Fenerbahçe.
Lütfen abi.
Kasımpaşa içeride dışarıda. Totalde beş gol atmış Fenerbahçe. Çaykur Rize içeride dışarıda. Totalde sekiz gol atmış. Kasımpaşa'ya şey Bodrum'a geliyorsun iki gol atmış. Demek ki Fenerbahçe'nin üç farklı galibiyeti cepte, altı tane de atabilir diye biz düşünüyoruz.
Skor tahmini de verdin abi.
Şimdi gelelim işin mavrasını bir tarafa bırakalım. Bodrumspor kalecisi ikinci sarıdan zaman geçiriyor. iki sıfır öndesin. İkinci sarıdan zaman geçiriyor diye kart veriyorsun.
Diego Sosa.
Sosa gördü mü? Kaleci kim? Yedek kaleci Gökhan. Gökhan Akkan. Hadi ona da sakat diyorlar. Bir altındaki kaleci oynayacak gibi bir durum var diyorlar. Her ne olursa olsun skandal. Sarı, ya kırmızı kart skandal. Gökhan'ın sakatlığı. Gökhan'ın kaleye geçme ihtimali. Yani bir önceki maçlarda Gök, yani normal şartlarda Gökhan'ın Fenerbahçe maçı kariyerinin son maçı olmalıydı.
Rizespor maçı vardı. beş sıfır.
Evet, Gökhan'ın Gökhan'ın Fenerbahçe maçı kariyerinin son maçı olmalıydı.
İlk yarıdan beş olan maç.
Bir şey demiyorum bak, bir şey yaptı da demiyorum. İma da etmiyorum. Ederler, hayatının sonuna kadar bu maçı konuşacaklar insanlar. Tıpkı benim gibi ben de konuşuyorum. Peki. Bodrumspor'un başkanı. Opet'te Fenerbahçe Kulübü Başkanı'yla neden tatil onu anlatıyorum size değerli izleyiciler. Neden Fenerbahçe için Bodrum tatil? Bodrum altı maçta dört galibiyet, iki beraberlik, sıfır gol yemiş. Kalecisi Fenerbahçe maçı öncesi ikinci sarıdan kırmızı kartla atılıyor. Bu bir. İki.
Bodrumspor'un sahibi Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'la ortaklar Opet'te. Hatta Bodrumspor'un sahibinin babası yönetim kurulu başkanı olarak Ali Koç'un yönetim kurulu başkanı Opet'te. Devam ediyorum. Opet de yetmedi. Kaleci de yetmedi. Jose Morais. Arkadaşlardan rica edebilir miyiz? Jose Morais'i versinler ekrana.
Getirelim arkadaşlar.
Bak biz aslında kardeş gibiyiz Mourinho'yla. Bunu düşündüğümde bile duygulanıyorum. O kadar yakın bir ilişkimizin olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Mourinho benim hayatımı değiştiren insanlardan biri oldu. Verdiği şansla onunla uzun süre çalışma fırsatı buldum. Bunun hayatımı değiştirdiğini söyleyebilirim. Minnettarım ve her zaman minnettar olmaya devam edeceğim. Bana verdiği şanstan dolayı hayatım değişti. Mourinho her zaman benim kalbimde olacak. En derinlerde. Sonuç ne olursa olsun ben mutlu olmaya devam edeceğim ve Mourinho ile ilişkim iyi bir şekilde devam edecek. Hem de sonuna kadar.
Abi sen Bodrumspor'un teknik direktörüsün.
Bak bunları bak şimdi bak Jose Morais, Jose Mourinho ile arandaki ilişkiye son derece saygım var.
dört gün sonra Fenerbahçe ile maçın var. Ve o açıklamalar.
Arandaki ilişki bu kadar kıymetli olabilir. Jose Mourinho'ya e, bir jest yapmak istemiş olabilirsin. Jose Mourinho'ya güzel cümleler sarf etmiş olabilirsin. Bunun hani sen onun tarafından saygıyla karşılanacağını, bu düpedüz dostluk çerçevesi içerisinde yalakalık yapıyorsun.
Of.
Üstelik ve bunu yaparken de bütün Türkiye'nin gözü önünde zaten senin kariyerinde futbolu bilen herkes yönetici, senin başındaki adamın kim olduğunu, Jose Mourinho ile olan ilişkini zaten futbolun içindeki herkes biliyor. Jose Mourinho'nun senden gelecek güzel cümlelere de ihtiyacı yok. Neden kafa bulandırıyorsun? Bu iki. Bu üç hatta. Başkan Opet ilişkisi, kart görmüş kaleci, bir Portekizli.
Evet.
Değil mi? Jose.
Dostlar Meclisi.
Şimdi bir Portekizli daha var. O da kim biliyor musun? M H K danışmanı Portekizli Vitor Melo Pereira. Bir Portekizli daha var. O kim biliyor musun? Jose Mourinho. Sonra dersin ki Karadeniz çetesi var. Al abi buyur işte. Portekiz çetesi var niye demiyorsun?
Vay.
Buna Portekiz çetesi denmez mi? Var bir tane orta sahada oyuncusu da e, Samsunspor'un.
Denilebilir. Denmez değil.
O da Portekiz, şey Bodrumspor'un.
Bodrumspor.
O da Portekizli, Brazao.
Brazao.
Oynayacak mı oynamayacak mı? Nasıl oynayacak?
Maç saati belli olacak.
Ne oluyor? Bak şimdi. Yani eğer yani o yüzden diyorum ki Fenerbahçe için Bodrum tatil kardeşim. Tatil maçı. Teknik direktörün açıklamasına bak. Ya bunu normalde etik kurul bu açıklamayı der ki baba gel bakayım. Fenerbahçe maçı oynansın sonra söyle abi. Ne zaman istiyorsan. Fenerbahçe maçının olduğu hafta söylenir mi?
Abi şöyle bir örnek versem sana. Şimdi Fatih Terim.
Bak buna kıyakçılık, buna ayakçılık, buna yalakalık ne dersen de tutar.
E tabi.
Ne dersen de tutar abi. Ya Jose Mourinho'yu damla bırakmayacaksın Jose Mourinho ile ilgili. Tabiri caizse. Ya damla bırakmayacaksın abi. Her şeyi yalayacaksın, yutacaksın. Ama bir damla su bırakmayacaksın. Sonra da ben buna böyle dedim diye kızacaksın. Muhtemelen kızacak. Kardeşim sen bunu deme. Fenerbahçe ya sen zaten şimdi mesela şöyle bir şey değil abi bak şimdi yanlış anlaması olmasın.
E, ayrımcılık yapmak için söylemiyorum. E, şimdi bu insanlar Portekizliler. Bizler de Türküz. Jose Morais, Jose Mourinho'yu yendiğinde Jose Mourinho şunu demeyecek. Gözyaşları içerisinde sevgili kardeşim, öğrencim, aslanım, koçum, bana sevgi dolu cümleler sarf eden Jose, boynuz kulağa geçti, artık benim bırakma vaktim geldi demeyecek. Allah belanı vermesin lan, biz sana kariyer oluşturduk.
Sen geldin beni yendin.
Sen bizim şampiyonluktan ettin oğlum. Ne gerek vardı oğlum? Ne oldu lan? Buraya kim getirdi lan seni? Diyecek mesela. Yani seni buraya kim getirdi? Kim hoca yaptı? Kim tanırdı seni?
Benim sayemde tanıdın.
Benim sayemde para kazanıyorsun.
Seni adam ettim.
Bu mudur lan bunun mükafatı diyecek. Yani çünkü orada bir, yani ortada bir İsviçre, Alman gibi böyle bir şey yok yani. Hani.
Cevap gelmeyecek Mourinho'dan.
<laughs> Muhtemelen gelmeyecek.
Eğer Jose Mourinho olur da Bodrum'u Fenerbahçe'yi mağlup ederse.
Yani Jose Mourinho'nun, Jose Mourinho'nun, Jose Mourinho'nun bu arada hani o Dostlar Meclisi'ne doğru da kaydık. Dostlar Meclisi'nde Jose Mourinho bu arada Samandıra'da şöyle ifadeler kullanmış Fenerbahçeli yöneticilere. Galatasaray eğer Beşiktaş ve Samsun maçlarından dört puan çıkartırsa Galatasaray şampiyon demiş. Yani bu Galatasaray'da, yani Fenerbahçe'deki Jose Mourinho'nun bakışı.
Haklılık payı çok yüksek abi. Yani çok ciddi bir bilgi verdin abi.
Yani Galatasaray Samsun maçı, işte Beşiktaş Samsun maçı dört puan çıkarttılar, şampiyon olurlar. Biz bir daha tutamayız adamları.
Tabii ondan sonra fikstür biraz olsun rahatlıyor.
Yani dolayısıyla aslında çok az bir zamanda kaldığı için Beşiktaş Galatasaray derbisinde. Yani şu anda Samandıra'da Jose Mourinho biz şampiyon olacağız, İnanın çocuklar falan yok. Çok güzel günler gelecek yok. Her şey çok güzel olacak demiyor kimse Samandıra'da.
Şu Samsunspor maçından sonra Fenerbahçe'de her şey e, terse döndü abi. Samsun maçında alacağım bir galibiyet bu maça seni çok daha rahat çıkartabilirdi. Bodrum maçını hani
Samsunspor'u kazanamayan, Samsunspor maçını kazanamayan bir Fenerbahçe'nin bu ligde şampiyon olabilme ihtimali yok. Şampiyon olan takımların aynen aynen ya Samsun özelinde söylemiyorum bunu.
geçen sene de olamadı abi. bir bir berabere kaldı, olamadı.
Bu kadar çok puan kaybedersen şampiyon olamazsın. Neden? Bir önceki sene bundan çok daha az puan kaybetmiş olmasına rağmen yanılmıyorsam İsmail Kartal şampiyon olamadı.
Tabii doksan dokuz puan.
Dolayısıyla bu Dostlar Meclisi dediğimiz meclis var ya, artık dağılsın. Bir bilgi daha vereyim Fenerbahçe'den.
Lütfen abi.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç şampiyon olsa da şampiyon olmasa da görev süresinin sonuna kadar Fenerbahçe'de kalacak.
Kaç sene kaldı abi? iki.
Evet.
Bunun bu sene bir
Hatta şöyle söyleyeyim. Bir sonraki kongrede de şartlar ne olursa olsun yakın çevresine bir sonraki dönemde de aday olacağını ifade etmiş Ali Koç.
aday. Diyorsun abi. E, şampiyon olursa eğer üç sene içinde bir şampiyonluk alırsa tekrardan seçilme ihtimali var.
Sonuç ne olursa olsun.
Ama şampiyon olamazsa abi Ben de Ali Koç'u seçer mi Fenerbahçe camiası?
Yani Ali Koç'u seçer mi bilmiyorum ama o plan o. Ali Koç'un ben ya bence zaten bu sene şampiyon olamazsa bence istifa etmeli de.
Ali Koç'un o zaman planları iki bin yirmi sekize kadar var abi.
Tabii. Yani Ali Koç Fenerbahçe başkanlığını bırakmayacak. Ee, şampiyon olsa da olmasa da bu sezon zaten göreve devam edecek. Yeni sezon, yeni e, dönemde de e, kongre süreci tamamlandığında, normal görev süresi tamamlandığında oluşacak kongrede de aday olmayı planlıyor.
Vay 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 abi, çok güzel bilgiler verdin.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Şahane de bir program oldu. Dolu dolu.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Ne yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar.
Ee, tam abi böyle
Başta bu video olmak üzere tüm videolarımızı likelamayı unutmuyorsunuz. Şöyle bir işaret var, ona dokunmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda kanalı abone olmadan izlemeyi unutmuyorsunuz. Abone olun. Sonuçta ücretsiz. Abonelik bizim için önemli ve kıymetli. Ee, aynı zamanda da bildirimleri açmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı unutmayalım.
Bu, bu arada da artık dile pelesenk olmuş bir şekilde kapatalım istiyorum. Düşündüğünüzü hemen yapın. Sonra karar vermek zorunda kalırsınız. Hoşça kalın.
Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.